Halep'in kuzey mahallelerindeki üç katlı binanın bodrum katında bir adam elindeki çay bardağını dudaklarına götürdüğünde artık çok geçti. Zehir yavaş ama kesindi. Ama asıl öldüren, bardağı ona uzatan adamın yedi ay boyunca yanında olmasıydı. iki bin on sekiz yılının Mart ayı. Suriye'nin kuzeyinde, Halep şehrinin dünya tarafından unutulmuş bir köşesinde küçük bir terör hücresi faaliyet gösteriyordu. Üç katlı, harap bir binanın içinde toplanan on iki kişi. Dışarıdan bakıldığında sıradan bir yapı. Ama içeride Türkiye'ye yönelik saldırılar planlayan, silah depolayan ve insan kaçakçılığı yapan bir ağ vardı. Bu hücre terör örgütü P K K'nın batı koridorundaki en aktif lojistik noktalarından biriydi. Buradan geçen her rota, her silah, her para transferi örgütün Avrupa koluna ulaşıyordu. Teşkilat bu hücreyi iki yıldır izliyordu. Ama bir operasyon yapmak için yeterli değildi. Çünkü hedef sadece on, iki kişi değildi. Asıl hedef bu hücrenin bağlı olduğu ağın tamamıydı. İstihbarat birimi hücreyi dağıtmanın değil, içten çökertmenin tek yol olduğuna karar vermişti. Karar alındı. Bir ajan sızacak, güven kazanacak, ağı deşifre edecek ve sonra her şeyi içeriden paramparça edecekti. Terör hücresi, örgütün Suriye kanadında deneyimli bir isim tarafından yönetiliyordu. Kod adı Ebu Khalid. Gerçek kimliği bilinmiyordu ama geçmişi netti. iki bin on beş yılında Kobani çatışmalarında yer almış, iki bin on altıda Suriye'nin kuzeyinde çeşitli gruplara eğitim vermişti. Ama asıl uzmanlığı lojistikti. Silah transferi, para akışı, insan hareketi hepsi onun elinden geçiyordu. Türkiye sınırından içeri girmeye çalışan teröristlerin yarısı önce onun onayından geçiyordu. Ebu Khalid, örgütün içinde bir şey daha biliyordu. Güven kazanmanın zorluğu. Bu yüzden hücresine aldığı herkes uzun süre test edilirdi. Sahte hikayesi olan, geçmişi temiz görünmeyen, referansı zayıf olan kimseyi yanına almıyordu. Her aday en az altı ay bekleme sürecinden geçerdi. Bu süreç zarfında adayın her hareketi gözlenirdi. Kiminle konuşuyordu, nereye gidiyordu, parasını nereden buluyordu? Kimse hücreye kolay giremezdi. Teşkilat iki yıl boyunca Ebu Khalid'in davranışlarını, tercihlerini, zayıf noktalarını analiz etti. Uydu görüntüleri, telefon dinlemeleri, kaynakların saha raporları hepsi bir araya geldiğinde bir profil çıktı ortaya. Ebu Khalid dikkat çeken kişileri sevmiyordu. Sessiz, yetenekli, sadık olanları tercih ediyordu. Özellikle lojistik ve teknik beceri sahibi olanları. Ayrıca dini bağlılık göstergelerini de önemsiyordu.
Düzenli namaz kılan, örgüt ideolojisine samimi inanan, ailesini kaybetmiş olanları daha çok güvenirdi. Profil belli oldu. Artık sıra ajanı hazırlamaktaydı. Operasyonun adı Sessiz Duvar koyuldu. Plan basitti ama uygulama zordu. Teşkilat, Halep'te faaliyet gösterecek bir sahte kimlik hazırlayacak, bu kimlik yavaş yavaş örgütün dikkatini çekecek ve sonunda hücreye dahil olacaktı. Ama bu sadece bir kimlik değildi. Tam bir yaşam yeniden inşası gerekiyordu. Ajanın ismi Mehmet. otuz beş yaşında, özel harekat tecrübesi olan, dört yabancı dil bilen, psikolojik dayanıklılık testlerini üst düzeyde geçmiş bir istihbarat subayı. Suriye'de on sekiz ay boyunca farklı operasyonlarda görev almış, bölgeyi iyi tanıyordu. Ama bu sefer görevi farklıydı. Savaşmayacak, kaçmayacak, saklanmayacaktı. Yaşayacaktı. Günler, haftalar, aylar boyunca başka biri olarak yaşayacaktı. Mehmet'e sahte bir kimlik verildi. Sirkülasyonu olmayan bir Suriyeli muhalif. Önceden rejime karşı savaşmış, sonra örgüte katılmış, Halep'e yeni gelmiş bir teknisyen. İsmi Yusuf Al-Kassem olacaktı. Geçmişi inandırıcı kılmak için teşkilat, sahte belgelerin yanı sıra gerçek kişilerle de bağlantı kurdu. Suriye'nin güneyinden tanık referanslar, eski savaş arkadaşları, geçmişte ortak operasyon yapılmış isimler, hepsi Yusuf'un hikayesini doğrulamak için hazırlandı. Ankara'daki teşkilat merkezinde Mehmet için özel bir eğitim programı hazırlandı. Üç ay boyunca her gün sabah yediden akşam ona kadar eğitim gördü. Silah tamiri eğitiminde Rusya yapımı Kalaşnikov tüfeklerinden Amerika yapımı M on altı tüfeklerine kadar onlarca farklı silah modeli üzerinde çalıştı. Her silahı sökebilmeli, tamir edebilmeli, tekrar monte edebilmeliydi. İletişim cihazları eğitiminde eski model telsizlerden modern uydu telefonlarına kadar her türlü cihazı öğrendi. Şifreli haberleşme sistemlerini kurmak, frekansları ayarlamak, sinyalleri maskelemek hepsi eğitimin parçasıydı. Ama teknik becerilerden daha önemlisi psikolojik hazırlıktı. Mehmet her gün farklı senaryolar üzerinde çalıştı. Eğer sorguya çekilirse ne diyecekti? Eğer referansları sorgulanırsa nasıl davranacaktı? Eğer sahte hikayesinde bir çelişki bulunursa nasıl açıklayacaktı? Her soru, her senaryo yüz kere tekrar edildi. Çünkü hatanın bedeli ölümdü. Ağustos ayının sonunda Mehmet, artık Yusuf, Türkiye'den Suriye'ye geçti. İlk durak İdlib oldu. Şehir, savaş yaralarını taşıyordu. Yıkık binalar, boş sokaklar, susuz insanlar. Oradan Halep'in kuzeyine. Planın ilk aşaması, örgütün dikkatini çekmeden bölgede görünür olmaktı. Küçük işler aldı. Cihaz tamiri, kablosuz ağ kurulumu, bazı teknik sorunların çözümü.
Yetenekleri konuşulmaya başladı. İlk iş bir muhalif grubun telsizini tamir etmekti. Telsiz eski bir modeldi, parçaları yıpranmıştı. Mehmet telsizi inceledi, sorunu tespit etti ve üç saat içinde tamir etti. Para azdı ama tanım başlamıştı. İkinci iş bir kahvenin kablosuz internet bağlantısını kurmaktı. Üçüncü iş bir aracın navigasyon sistemini tamir etmekti. Her iş bir sonraki işe kapı açıyordu. Üç ay boyunca kimseyle fazla konuşmadı. Sadece işini yaptı, parasını aldı ve kayboldu. Ama her gün örgütün haberleşme ağına biraz daha yaklaştı. Her iş bir tanıdık getiriyordu. Her tanıdık bir başka tanıdığa köprü oluyordu. Mehmet ağın içine yavaş yavaş giriyordu. Ama kimse o anda bilmiyordu ki teşkilatın asıl planı henüz başlamamıştı. iki bin on sekiz yılının Kasım ayı, Halep'in soğuk bir sabahı. Mehmet şehrin kuzeyindeki bir kahvede oturuyordu. Karşısında oturan adam örgütün orta düzey bir lojistik sorumlusuydu. İsmi Tarık. Mehmet onu tanımıyordu ama Tarık Mehmet'i biliyordu. Çünkü bölgede artık Yusuf ismi konuşuluyordu. Sessiz, yetenekli, güvenilir bir teknisyen. "Senin işlerini duyuyoruz," dedi Tarık. "İyi bir teknisyenmiş gibi görünüyorsun." Mehmet omuz silkti. "İşimi yaparım." "İşini yapmaktan fazlasını yapan birine ihtiyacımız var," dedi Tarık. Masanın üzerine bir cep telefonu koydu. "Bu telefon çalışmıyor. Şifreli haberleşme sistemi var ama bozuldu. Tamir edebilir misin?" Mehmet telefonu eline aldı. Birkaç saniye baktı. Eski bir Nokia modeli ama içine özel bir şifreleme modülü takılmıştı. Profesyonel bir işti. "Edebilirim," dedi. "Ama bunun için doğru parçalara ihtiyacım var." "Buluruz," dedi Tarık. Üç gün sonra Mehmet telefonu tamir etti. Ama yapmadığı bir şey vardı. İçine dinleme yazılımı yerleştirmedi çünkü ilk testte bile şüphe uyandırmak her şeyi bitirebilirdi. Test geçilmeliydi. Telefon temizdi. Tarık aldı, test etti, çalıştı. "Teşekkürler," dedi. Mehmet para istedi, Tarık ödedi ve gitti. İki hafta sonra başka bir iş daha geldi. Sonra bir tane daha. Her seferinde Mehmet sadece işini yaptı ve kayboldu. Görünmez, güvenilir, sessiz. Aralık ayının ortasında Tarık tekrar geldi. Ama bu sefer bir teklif vardı. "Bizimle çalışmak ister misin? Sürekli." Mehmet soğuk göründü. "Kimsiniz siz?" "Sorma," dedi Tarık. "Ama iyi para var." Mehmet düşündü. "Ne tür işler?" "Teknik işler, haberleşme sistemleri, lojistik ağlar. Anlarsın, düşünmem lazım." "İyi," dedi Tarık. "Ama fazla düşünme. Fırsat geçer." Mehmet üç gün bekletti. Çok erken kabul etmek şüphe uyandırabilirdi. Ama çok geç kabul etmek fırsatı kaçırabilirdi. Üçüncü gün Tarık'ı buldu. "Kabul ediyorum," dedi.
İlk toplantı Halep'in kuzeyindeki üç katlı binada yapıldı. Mehmet içeri girdiğinde bodrum katındaki odada sekiz kişi vardı. Oda karanlıktı, sadece bir jeneratörlü lamba yanıyordu. Duvarlar nemliydi, tavan alçaktı. Tarık da oradaydı. Ama odanın ortasında duran adam hepsinden farklıydı. Kırklı yaşlarında, sakallı, sakin ama ağır bir bakışı vardı. Gözleri koyu kahverengiydi ve her şeyi görüyordu. Mehmet bunun Ebu Halid olduğunu anladı. "Yusuf," dedi Ebu Halid. "Hoş geldin." Mehmet başını eğdi. "Teşekkürler, Tarık seni övüyor. Ama ben seni tanımıyorum. Anlat bana, kimsin?" Mehmet hazırladığı hikayeyi anlattı. Suriye'nin güneyinden geldiğini, Dera'da doğduğunu, ailesinin iki bin on iki yılında rejim tarafından öldürüldüğünü söyledi. Babasının rejim güçleri tarafından evinin önünde vurulduğunu, annesinin ve kız kardeşinin bir ay sonra bombardımanda öldüğünü anlattı. Erkek kardeşinin muhalif gruplarda savaştıktan sonra kaybolduğunu söyledi. Geride sadece kendisinin kaldığını, intikam için savaştıktan sonra anlamın yitirdiğini ve örgüte sığındığını anlattı. Ebu Halid dinledi. Hiçbir yorum yapmadı. Sadece baktı. Uzun uzun baktı. Sonra sordu. "Dinin nasıl?" "Güçlüyüm," dedi Mehmet. "Namazımı kılarım, orucumu tutarım." Teşkilat bu soruyu bekliyordu. Mehmet'e İslam'ın temel pratikleri öğretilmişti. Namaz kılmayı, sure ezberlemeyi, dini terminolojiyi biliyordu. Çünkü Ebu Halid, teknik yeteneğe olduğu kadar dini bağlılığa da önem veriyordu. "Referanslarını kontrol edeceğim," dedi Ebu Halid sonunda. "Eğer doğruysa seninle çalışırız. Ama bir şey söyleyeyim. Şoykelim, burada güven her şeyden önemli. Eğer bir kere bile yalan söylersen seni bulamazlar." Mehmet başını salladı. "Anladım, iyi," dedi Ebu Halid. "Şimdi git. Seni ararız." Mehmet çıktığında kalbi hızlı atıyordu. İlk test geçilmişti ama asıl testler henüz başlayacaktı. İki hafta boyunca Mehmet bekledi. Bu süreç zarfında teşkilatın kaynakları aktif oldu. Suriye'nin güneyindeki sahte tanıklarla iletişime geçildi. Referanslar hazırlandı. Geçmiş hikayesi doğrulandı. Her detay kontrol edildi. Çünkü bir tek çelişki ölüm demekti. on dört gün sonra Tarık geldi. "Ebu Halid seninle konuşmak istiyor," dedi. İkinci toplantı daha kısaydı. Ebu Halid referansların temiz çıktığını söyledi. "Bizimle çalışabilirsin," dedi. "Ama yavaş yavaş. Önce seni tanıyacağız." Mehmet hücrenin içindeydi. İlk iki ay Mehmet sadece işini yaptı.
Haberleşme cihazlarını tamir etti, şifreli sistemler kurdu, bazı silahların bakımını yaptı. Kimseyle fazla konuşmadı. Sadece gerektiğinde cevap verdi. Her sabah namaza kalktı, bodrum katındaki küçük bir köşede seccadesini serdi. Bu güveni pekiştiriyordu. Ama aynı zamanda her şeyi kayıt etti. Gece olduğunda Mehmet küçük bir odada yalnız kaldığında günün detaylarını zihinde canlandırdı. Her yüz, her isim, her konuşma. Kimin ne söylediğini, kimin nereye gittiğini, hangi araçların kullanıldığını, hangi telefon numaralarının arandığını. Her şey zihnine kaydedildi. Çünkü bir not bulunursa oyun biterdi. Hücrede on iki kişi vardı. Ebu Halid liderdi. Altında üç seviye vardı. Lojistik, operasyon ve finans. Tarık lojistikten sorumluydu. Silah teslimatları, araç tedariki, yedek parça bulma hepsi onun sorumluluğundaydı. Bir başka adam, ismi Mahmud, operasyonları planlıyordu. Sınır geçişleri, saldırı noktaları, hedef seçimi, bunları o belirliyordu. Finans sorumlusu ise en gizemli olan kişiydi. İsmi Abbas'tı ve nadiren görünüyordu. Her para transferini kendi kontrol ediyor, kimseye güvenmiyordu. Para, örgütün can damarıydı ve Abbas bu damarı koruyordu. Mehmet her gün küçük detaylar topladı. Sabah saat yedide Ebu Halid ve Mahmud toplantı yapıyorlardı. Öğle namazından sonra Tarık sahaya çıkıyordu. Akşam ezanından önce hücre üyeleri yemek yiyorlardı. Gece saat on birde herkes odalarına çekiliyordu. Ama Abbas gece on ikiden sonra geliyordu ve sabah ezanından önce gidiyordu. Bu bir şeyler anlatıyordu. Abbas hücrenin dışında başka bir yerde kalıyordu. Mehmet bu bilgiyi teşkilata aktardı. Ankara'da analistler Abbas'ın yerini bulmaya çalıştı. Çünkü finans sorumlusunu bulmak, tüm ağın finans rotalarını deşifre etmek demekti. Mart ayına gelindiğinde Mehmet artık hücrenin güvendiği bir isimdi. Ebu Halid ona daha hassas görevler vermeye başladı. Bir gün bir haberleşme sistemi kurması istendi. Sistem, hücreyi Avrupa'daki bir başka yapıyla bağlıyordu. Belçika, Almanya, Fransa. Mehmet sistemi inceledi. Şifreli bir ağ, uydu üzerinden bağlantı, özel protokoller, profesyonel bir işti. Mehmet sistemi kurdu, üç gün sürdü. Ama aynı zamanda içine küçük bir yazılım yerleştirdi. Yazılım o kadar ince, o kadar sessizdi ki kimse fark etmedi. Şifreleme akışını bozmuyordu, gecikme yaratmıyordu, iz bırakmıyordu. Ama her mesajı kopyalıyordu. Teşkilat artık o hattaki her mesajı okuyabilecekti. Sistem test edildi. Çalıştı. Ebu Halid memnundu. "İyi iş çıktı Yusuf," dedi. Mehmet başını eğdi. "Sadece görevimi yaptım." Ama o anda kimse bilmiyordu ki Ankara'da analistler mesajları okumaya başlamıştı. Her isim, her tarih, her lokasyon, her plan dosyalanıyordu. Ağın haritası çıkartılıyordu.
Nisan ayında Ebu Halid bir akşam Mehmet'i odasına çağırdı. Oda küçüktü, duvarlarda Suriye haritaları vardı. Yusuf, dedi. Seni gözlemliyorum. İyi bir teknisyensin. Ama daha fazlası olabilirsin. Ne demek istiyorsun? Operasyonlarda görev almak ister misin? Mehmet durakladı. Bu planın bir parçası değildi. Ama reddederse şüphe uyandırabilirdi. Ne tür operasyonlar? Türkiye içi, dedi Ebu Halid. Sınır geçişleri, lojistik taşımalar. Sadece teknik değil, alan işi. Mehmet içinden hesapladı, eğer kabul ederse riskler artacaktı. Ama reddederse güven kaybolabilirdi. Kabul ediyorum, dedi. Ebu Halid gülümsedi. İlk kez gülümsüyordu. İyi, dedi. Seni test edeceğiz. Ama o anda Mehmet bilmiyordu ki asıl sınavı henüz başlamamıştı. Mayıs ayının ilk haftası. Mehmet, Ebu Halid ve iki kişiyle birlikte Türkiye sınırına doğru yola çıktı. Görev, sınırın diğer tarafındaki bir bağlantıya silah parçası teslim etmekti. Riskli bir işti. Türk askeri bölgeyi kontrol ediyordu. Dronlar sürekli uçuyordu. Sensörler sınırları izliyordu. Yol boyunca Ebu Halid sürekli soru sordu. Ailenden bahsetmedin hiç. Yok, dedi Mehmet. Rejim öldürdü. Kardeşin? O da. Pişman mısın? Savaşmayı bıraktığın için. Mehmet dikkatlice cevapladı. Hayır. Çünkü savaşın yolu buradan geçiyor. Türkiye'ye karşı mücadele, rejime karşı mücadelenin devamı. Ebu Halid başını salladı. Ama gözleri Mehmet'in üzerindeydi. Test devam ediyordu. Her cevap, her tepki analiz ediliyordu. Sınıra yaklaştıklarında beklenmedik bir şey oldu. Türk askeri devriye ekipleri bölgedeydi. Araçlar, askerler, köpekler. Ebu Halid durdu. Geri döneceğiz dedi. Neden? Diye sordu biri. Çünkü risk yüksek, dedi Ebu Halid. Ama gözlerini Mehmet'ten ayırmadı. Sanki soruyu ona soruyordu. Mehmet sakin kaldı. Haklısın dedi. Risk almaya gerek yok. Ebu Halid başını salladı. Sonra geri döndüler. O gece geri döndüklerinde Mehmet rahat bir nefes aldı. Test geçilmişti. Sakin kalmıştı, paniğe kapılmamıştı, Ebu Halid'in kararına itiraz etmemişti. Ama biliyordu ki daha fazla test gelecekti. Ama asıl kırılma henüz yaşanmamıştı. Haziran ayı. Mehmet artık yedi aydır hücrenin içindeydi. Yedi ay boyunca her gün Yusuf olarak yaşamıştı. Her sabah Yusuf olarak uyanmış, her akşam Yusuf olarak uyumuştu. Mehmet kimliği bulanıklaştı. Bazen aynaya baktığında kimin olduğunu unutuyordu. Bu süre zarfında teşkilata onlarca rapor göndermişti. Şifreli mesajlar, gizli buluşmalar, dead drop noktaları.
Bilgiler Ankara'ya ulaştı. Hücrenin bağlı olduğu ağın haritası çıkarılmıştı. Avrupa'daki hücreleri, Türkiye sınırındaki geçiş noktaları, finans rotaları, silah tedarikçileri, insan kaçakçılığı güzergahları hepsi dosyalanmıştı. Ankara'da teşkilatın analiz birimi toplandı. yirmi dört kişilik bir ekip tüm verileri inceledi. Sonuç net, hücreyi dağıtmanın zamanı gelmişti. Ama sadece dağıtmak yetmezdi. Ağın tamamını çökertmek gerekiyordu ve bunun tek yolu hücreyi içten bölmekti. Güven zehirlenmesi, paranoya, şüphe. Plan hazırlandı. Mehmet, hücre içinde güvensizlik tohumları ekecekti. Küçük yanlış bilgiler, kasıtlı hatalar, birbirine uymayan raporlar. Ebu Halid'in dikkatini dağıtacak, hücre üyeleri arasında paranoya oluşturacaktı. Ve sonunda hücre kendi içinden çökecekti. Mehmet planı uygulamaya başladı. İlk adım bir haberleşme hatasıydı. Bir mesaj yanlış kişiye iletildi. Küçük bir hataydı ama yeterince büyüktü. Mesaj, Tarık'a gitmesi gerekirken Mahmud'a gitti. İçerik hassas bilgiler içeriyordu. Ebu Halid öfkelendi. Kim yaptı bunu? Mehmet sessiz kaldı. Ama başka biri suçlandı. İsmi Hamza'ydı. Hamza yemin etti ki yapmadı. Ama şüphe tohumları ekilmişti. İkinci adım bir finans raporunun eksik çıkmasıydı. Para transferi tam olarak kaydedilmedi. beş bin dolar kayıptı. Abbas raporu inceledi, kontrol etti. Para neredeydi kimse bilmiyordu. Ebu Halid şüphelendi. Biri bizi sızdırıyor olabilir, dedi. Hücrede ilk kez sessizlik yerini gerginliğe bıraktı. Herkes birbirine baktı. Kim? Mehmet mi? Tarık mı? Mahmut mu? Herkes herkesten şüpheleniyordu. Paranoya başlamıştı. Üçüncü adım daha kritikti. Mehmet, Ebu Halid'e sahte bir istihbarat raporu verdi. Raporu, Tarık'ın bir kaynağından geldiğini söyledi. Rapor, hücredeki bir kişinin başka bir örgütle bağlantısı olduğunu iddia ediyordu. İsim verilmişti: Hamza. Ebu Halid raporu inceledi. Kanıt yoktu, sadece bir iddia ama Ebu Halid için iddia bile yeterliydi. Bir hafta sonra Hamza hücreden kovuldu ve bir daha görülmedi. Bazı hücre üyeleri Hamza'nın öldürüldüğünü düşünüyordu. Bazı üyeler sadece gönderildiğini düşünüyordu. Ama kimse emin değildi. Ve bu belirsizlik paranoyanın büyümesine neden oldu. Ama kimse o anda bilmiyordu ki gerçek darbe henüz indirilmemişti. Temmuz ayının ortası. Halep'teki hava sıcaktı. Nemli, ağır, nefes alınamaz bir sıcaklık.
Mehmet, bodrum katındaki odada oturuyordu. Jeneratör çalışıyordu, hava durgundu. Ter içinde kalmıştı. Ebu Halid içeri girdi. Elinde bir telefon vardı. Yüzü gergindi. "Yusuf," dedi. Sesi soğuktu. Mehmet kalktı. "Evet, bu telefonu hatırlıyor musun?" Mehmet baktı. Altı ay önce tamir ettiği telefon. Kalbi hızlandı ama yüzünde hiçbir şey belli etmedi. "Evet, hatırlıyorum. İçinde bir yazılım var," dedi Ebu Halid. "Dinleme yazılımı." Mehmet'in kalbi daha da hızlandı. Ama sesi sakin çıktı. "Ne? Sen mi koydun?" "Hayır," dedi Mehmet. Sesi kararlı, gözleri direkt Ebu Halid'in gözlerine bakıyordu. "Ben sadece tamir ettim. Eğer bir yazılım varsa önceden oradaydı." "Kim verdi bu telefonu bana?" "Tarık." Mehmet başını salladı. "O zaman Tarık'ı sor. Belki o koydu. Belki telefon önceden kompromize edilmişti." Ebu Halid baktı. Uzun bir sessizlik oldu. Odadaki tek ses jeneratörün gürültüsüydü. Sonra Ebu Halid telefonu masaya koydu. "Belki," dedi. "Ama artık kimseye güvenemem." Mehmet anladı. Paranoya artık kontrol edilemez hale gelmişti. Ebu Halid herkesin bir ajan olabileceğini düşünmeye başlamıştı. Ve bu teşkilatın istediği şeydi. O gece Ebu Halid Tarık'ı çağırdı. Uzun bir konuşma oldu. Tarık savundu kendini ama yeterli değildi. Ertesi gün Tarık hücreden gönderildi. Ağustos ayının başında teşkilat son aşamayı başlattı. Mehmet'e talimat verildi. Hücreyi tamamen çökertmek için bir son darbe vuracaktı. Plan, kalan üyeleri birbirine düşürmekti. Mehmet, Mahmud'la özel bir konuşma yaptı. "Duydum ki Ebu Halid senden şüpheleniyor," dedi. "Ne?" Mahmud şaşırdı. "Tarık'ın gitmesinden sonra herkesten şüpheleniyor ve senin geçenlerde gittiğin yeri sorgulamış." "Hangi yer?" "Bilmiyorum," dedi Mehmet. "Ama dikkatli olman lazım." Mahmud'un yüzü soldu. Korkmuştu. "Ne yapmalıyım?" "Bilmiyorum," dedi Mehmet. "Ama bir şey yapmazsan Tarık gibi olabilirsin." Aynı gün Mahmud Ebu Halid'le yüzleşti. Tartışma başladı. Suçlamalar, karşı suçlamalar. Bağırmalar, güven tamamen çöktü. Mahmud o gün binadan ayrıldı ve geri dönmedi. Bir hafta sonra hücre parçalanmıştı. on iki kişilik hücre altı kişiye inmişti. Ebu Halid bazı üyeleri kovmuştu. Bazıları kendi isteğiyle ayrılmıştı. Herkes herkesten şüpheleniyordu. Hücre bir kabuk halini almıştı. Teşkilat beklenen anın geldiğini anladı. Operasyonun son aşaması başlatıldı. Eylül ayının on ikisinde gece saat üçte Türk Silahlı Kuvvetleri ve teşkilatın ortak bir operasyonu başladı. Halep'in kuzeyindeki üç katlı bina hedeflendi. Ama baskın değildi. Çünkü hücre zaten çökmüştü. Operasyon sadece son parçaları toplamaktı.
Mehmet, operasyondan on iki saat önce binadan ayrıldı. Ebu Halid'e ailesinin mezarını ziyaret etmesi gerektiğini söyledi. Ebu Halid kabul etti. Çünkü Yusuf en güvendiği kişilerden biriydi. Belki de artık tek güvendiği kişiydi. Bina çevrelendi. Özel harekat timleri pozisyon aldı. Gece görüş dürbünleri, termal kameralar, telsizler. Saat üç on beşte operasyon başladı. Kapılar kırıldı, odalar tek tek temizlendi. Altı kişi yakalandı. Ebu Halid çatıya çıkmaya çalıştı ama yol yoktu. Kuşatılmıştı. Silahlar, belgeler, haberleşme cihazları, para hepsi ele geçirildi. Operasyon yirmi yedi dakika sürdü, hiç ateş edilmedi. Çünkü direniş yoktu. Hücre zaten içten çökmüştü. Mehmet o sırada sınırın diğer tarafında güvenli bir evdeydi. Yedi ay boyunca yaşadığı Yusuf kimliği geride kalmıştı. Mehmet tekrar Mehmet olmuştu. Operasyondan sonra teşkilat kapsamlı bir analiz yaptı. Hücrenin çökmesi örgütün Suriye kanadında büyük bir darbe olmuştu. Ama sadece Halep hücresi değildi. Yakalanan belgeler ve cihazlar sayesinde Avrupa'daki üç hücre daha deşifre edildi. Finans rotaları ortaya çıktı. Silah tedarikçileri tespit edildi. İnsan kaçakçılığı ağı haritalandı. Toplam kırk yedi kişi çeşitli ülkelerde yakalandı. Ama asıl etki psikolojikti. Örgüt artık kimseye güvenemiyordu. Her yeni üye potansiyel bir ajandı. Her referans sahte olabilirdi. Her telefon dinleniyor olabilirdi. Paranoya tüm yapıya yayılmıştı. Örgütün Suriye kanadındaki faaliyetler yüzde seksen oranında düştü. Çünkü güven yok olmuştu. Mehmet, operasyon sonrası Ankara'ya döndü. yedi aylık görev, istihbarat tarihinde mükemmel sızma operasyonu olarak kayıtlara geçti. Kendisine özel bir nişan verildi. Ama tören gizliydi. Sadece üç kişi katıldı. Çünkü Mehmet'in kimliği hala korunuyordu. Belki başka bir görev için, belki başka bir ülkede tekrar kullanılacaktı. Ama yıllar sonra ortaya çıkan bir detay, hikayeyi daha da ilginç hale getirdi. Ebu Halid yakalandıktan sonra sorgulanırken uzun süre konuşmadı. Ama dört ay sonra bir şey itiraf etti. Yusuf'tan hiç şüphelenmedim, hiçbir zaman. Çünkü o hepimizden daha sadıktı. O hiç yalan söylemedi, hiç hata yapmadı, her namaza kalktı, her görevi kusursuz yaptı. O mükemmeldi ve belki de bu yüzden o en tehlikeliydi. Çünkü gerçek sadık insanlar hata yapar. Ama ajanlar yapmaz. Teşkilat o gün Halep'teki bir hücreyi çökertti. Ama asıl yaptığı düşmanın içine güvensizlik zehiri enjekte etmekti.
Bu operasyon bir gerçeği bir kez daha kanıtladı. En büyük savaş dışarıda değil içeride kazanılır. Güveni kırdığın an kalenin duvarlarını kendi elleriyle yıkarlar. Silah kullanmadan, tek kurşun atmadan bir ordu yenilebilir. Sadece şüphe, tohumları ekmek yeterli. Bu operasyonun gerçek maliyetini ölçmek belki imkansız. Kaç hayat kurtarıldı? Kaç saldırı önlendi? Kaç silah ele geçirildi? Rakamlar var ama gerçeği tam yansıtmıyorlar. Ama bir şey kesin. Bazı operasyonlar sessizce başlar, gürültüsüz biter. Ve ancak yıllar sonra perde arkası anlaşılır. Halep'teki o üç katlı bina bugün hala ayakta. Ama içinde artık kimse yok. Sadece hayaletler var. Ve bir hikaye. Yedi ay boyunca bir adam orada yaşadı. Başka biri olarak yaşadı. Ve kimse fark etmedi. Bu belki de en büyük başarıydı. Bu hikaye seni düşündürdü mü? Yorumlarda paylaş ve bir sonraki dosya için abone olmayı unutma.